G C M Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde dolar endeksinin iki yüz periyotluk basit ve üstel hareketli ortalamalar üzerinde kaldığını görebiliyoruz. Grafiği birazcık daha büyütebilirsek özellikle son zamanlardaki kanal içi hareketlerin etkili olduğunu, gün içerisinde kanalın alt bölgesine yaklaştığını, hatta iki yüz periyotluk basit hareketli ortalamayı test ettiğini ancak henüz bir kırılma gerçekleşmediğini görebiliyoruz. Bu yüzden de endeksteki beklentiler hala daha güncelliğini korumaktadır. Yani kanalın alt bölgesi olan doksan dört sıfır beş ve iki yüz periyotluk basit hareketli ortalama olarak kaydetmiş olduğumuz doksan dört, yani kapatasak doksan dört doksan beş, doksan dört sıfır beş aralığı üzerinde endeks bazında pozitif bir beklentinin devamına ilişkin düşüncelerimiz ön planda. Eğer endeks bu seviyeler üzerinde hareketlerini sürdürürse yukarı yönlü bir isteğin devam edeceğine ilişkin düşüncelerin ön planda olduğunu ifade edebiliriz. Genel çerçevede yukarı yönlü hareketlerin desteklendiğini görebiliyoruz. Dolar endeksinden sonra Euro dolar paritesine geçtiğimizde özellikle Euro dolar, e, dolar endeksindeki dönüş Euro dolar paritesinin de dönüş kaydetmesine katkı sağladı. bir on üç doksan seviyesi, e, iki gündür konuştuğumuz bir rakam ve bu bariyeri bir türlü geçemiyor. Bu yüzden de aşağı yönlü bir baskıya maruz kalan bir görüntü var. Her ne kadar işlem hacmi birazcık daha zayıf kalsa da, e, genel görüntüye baktığımızda bir on üç doksanın altında aşağı yönlü bir baskının devamına ilişkin düşünceler ön planda. Ancak unutmayalım ki Euro dolar paritesi Şubat ayında, yani Şubat ayının hareketlerine baktığımızda bir nokta on dört elli beş bir on iki yetmiş aralığında bir bant hareketini devam ettiriyor. Bu yüzden de özellikle daha net hareketler için bandın dışındaki işlemlere odaklanmak gerekiyor. Şu anda da bu bandın içerisinde. E, bu bandın içerisinde bir bant daha var. bir on üç doksan bir on üç yirmi aralığında şu anda bir on üç doksandan dönüşünün, e, hareketlerini sürdürmeye çalışıyor ki bu durum bu şekilde devam ederse bir on üç yirmiler yeniden hedef bölgesi olarak, e, değerlendirilebilir. Sterlin dolar paritesine baktığımızda özellikle bir elli dört yetmiş sekizin üzerindeki hareketler ve bu seviye üzerindeki günlük kapanış dikkat çekici. Burada özellikle yukarı yönlü hareketlerde hız kazanabilecek durumlar söz konusu. Yeter ki İngiltere ekonomisinden bu tür düşünceler desteklensin. Ama bu yükseliş öncesinde bir tepki hareketi görecek miyiz? Özellikle kısa vadeli grafiklerde buna bakmak lazım. Gördüğümüz üzere yukarı yönlü bir kanal ve bu kanalın içerisinde de sıkışan bir yükseliş kanalı söz konusu. Hatta bu kanalları yükselen takoz formasyon olarak da adlandırabiliriz. Özellikle şu anda, e, kısa vadeli Takoz formasyonunun alt bölgesinde, yani bir elli beş on beşlerde olduğumuzu görüyoruz. Şu anda bir karar aşamasında olduğunu net bir şekilde ifade edebiliriz. Özellikle burada yeniden aşağı yönlü bir baskı oluşacak mı oluşmayacak mı sorusunun cevabını arıyoruz. R S I indikatörüne baktığımızda bir dönüşü destekleyen görüntü söz konusu. Önce bir elli beş on beşin altındaki hareketlere bakmak lazım. Ancak genel görüntü bir elli dört yetmiş sekiz seviyesi üzerinde pozitif seyrin devamına ilişkin düşüncelerdir. Buna dikkat etmekte fayda var. Dolar yen paritesine baktığımızda özellikle yüz on sekiz otuz yüz on dokuz kırk arasında bir bant hareketi vardı hatırlarsak. Özellikle bu bandın alt bölgesinden dönüşler dikkat çekici. İlaveten mevcut banda bir de yükselen kanalı da çizersek net bir şekilde yüz on sekiz altmışların önemli olduğunu da görebiliyoruz. Son dönüşü de incelediğimizde yüz on sekiz altmış yedilerden bir dönüş gerçekleşmiş. E, şu anda da yukarı yönlü bir ivme kazanılma durumu söz konusu. yüz on sekiz altmış günün kalanındaki önemli bir destek noktası. yüz on sekiz altmışın üzerinde hareketlerin devam etmesi yüz on dokuz kırklara doğru yeni bir hareketin oluşumuna katkı sağlayabilir. Ama genel çerçevede genel hareketin yüz on sekiz otuz yüz on dokuz kırk arasında bir bant hareketi şeklinde olduğu unutulmamalı. Yurt içine geldiğimizde faiz indiriminin arkasından, e, daha doğrusu faiz indirimi salı günü gerçekleşti. İlaveten dün de, e, bu konuyla ilgili önemli açıklamalar geldi. E, basınla bunu zaten inceledik. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları kur bazında yukarı yönlü hareketlerin oluşumunu tetiklemişti. Bugüne baktığımızda dünkü yukarı yönlü hareketin aslında, e, çok telafisi oldu ve iki nokta kırk dokuz otuz beşlerden başlayan bir aşağı yönlü hareket söz konusu. Ama genel görüntüye baktığımızda yükselen bir trend içerisindeyiz. iki nokta kırk altı kırk, elli beş periyotluk basit hareketli ortalama ve bu destek noktası üzerinde pozitif seyrin devamına ilişkin düşüncelerin ön planda olduğunu vurgulayabiliriz. Her ne kadar günün bu zamanki sürecine kadar önemli bir satış baskısı yaşasa da. Ham petrole gelecek olursak petrol fiyatlarında yukarı yönlü bir hareket görüyoruz. Dün ham petrol stokları verisi açıklandı. Stoklarda önemli bir artış vardı. İlk etapta ham petrolde bir düşüş kaydettik. Ancak dikkat edildiyse kırk sekiz altmış beş kırk sekiz aralığından tekrar bir toparlanış ve yukarı yönlü bir çıkışı görmüş olduk. Şu anda da elli otuz seviyesine yakın. Genel çerçevede ham petrol fiyatlarını incelediğimizde kırk sekiz altmış beş ve kırk dokuz altmış beş seviyeleri üzerinde pozitif bir seyrin devamına ilişkin düşüncelerin ön planda olduğunu ifade edebiliriz. Ama burada Özellikle kırk sekiz altmış beş destek noktasına dikkat etmek lazım. Çünkü son zamanların dip noktası olarak kabul edebileceğimiz bir alan. Bu yüzden de özellikle bu destek noktası kırılmadığı müddetçe yukarı yönlü hareketlerin devam edebilme ilişkilerinin güçlü olduğunu vurgulayabiliriz. Son olarak da kıymetli madenlere dönecek olursak bugün altında önemli bir yükseliş günüydü. bin yüz doksanlardan başlayan bir toparlanma, akabinde bin yüz doksan sekizlerden destek alan bir çıkış mevcuttu. Son olarak bin iki yüz on bir nokta yetmiş civarında bir sıkışma vardı ve özellikle bu bölgenin geçilmesi durumunda yukarı yönlü hareketler daha da etkili olabilirdi ki zaten bu şekilde bir harekete şahit olduk. E, şu anda baktığımızda gün içerisinde bin iki yüz yirmilere yaklaştı. Şu anda da bin iki yüz on sekiz nokta elli beşlerde. Genel çerçevede hareketlere baktığımızda yukarı yönlü tepkilerin devamına ilişkin düşünceler ön planda. bin iki yüz yirmi beş bin iki yüz otuz bölgesine doğru bir atak görebiliriz. Bunda kesinlikle bir sürpriz olmaz. Zaten kanal içi hareketlerin devam ettiğini görebiliyoruz. Burada kısa vadeli bir tepki alımından bahsediyoruz. bin yüz doksan sekiz zaten önemli bir destek noktası. Buna dikkat edelim çünkü son zamanların önemli bir dip noktasıydı. Ama, e, bin iki, bin yüz doksan sekiz öncesindeki ilk destek noktamız bin yüz on, e, bin iki yüz on bir nokta yetmiş, yani bugünün aslında önemli bir bariyeriydi. Öncelikle bu destek noktasına bakacağız ki kırılıp kırılmamasına göre daha fazla aşağı ya da daha fazla yukarı yönlü hareketlerin tahmini için bu destek noktasına dikkat etmek gerekiyor. Ancak genel görünümün bin yüz doksan sekizin üzerinde tepki alımlarının sürmesi şeklindedir olarak ifade edebiliriz. Hatta özellikle bir saatlik grafikte baktığımızda mevcut düzeltme hareketi ve düzeltmeden sonra bir toparlanma söz konusu. Eğer bu toparlanma etkili olacaksa bin iki yüz yirmi beş ve bin iki yüz otuz beş gibi rakamlara ulaşma potansiyelinin olduğunu da görebiliyoruz. Son olarak da gümüş fiyatlarına değinecek olursak, dün de bu grafik üzerinde hatırlarsanız konuşmuştuk. Özellikle bu, e, düşen bir ya da alçalan bir takoz formasyon olarak ifadelendirilebilir. Burada alçalan takoz formasyonun üst noktasına geldiğimizi, yani üst noktasını test ettiğimizi görüyoruz. Burada birazcık daha garantici olmak babında on yedi sıfır iki direncine dikkat etmek gerekiyor. Eğer on yedi sıfır iki direnci üzerine çıkabilirse yukarı yönlü hareketler daha da istekli olabilir ki yükselen, e, düzeltiyorum, alçalan takoz formasyonunda kırılmaların genellikle yukarı yönde olması gerekiyor. Bu kırılma gerçekleşirse formasyon gereğini de gerçekleşmek isteyecektir. Bu yüzden de özellikle gümüş fiyatlarında A B D borsaları açılışı öncesindeki Amerika'dan gelen veriler, ilaveten A B D borsaları açılışı sonrasındaki hareketler dikkatle takip edilmelidir. E, genel anlamda baktığımızda günün dip noktası on altı kırk sekiz, aynı zamanda da mevcut takoz formasyonun orta noktası da diyebiliriz. Bu destek noktası üzerinde yukarı yönlü hareketlerin devamına ilişkin düşünceler ön planda ama biraz önce de ifade ettiğim gibi on yedi sıfır ikilerin geçilmesi gerektiği unutulmamalı.
Genel çerçevede dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili teknik beklentiniz bunlardan ibarettir. İşlemlerinizi stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.